Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
GamEMİR kanalına hoş geldiniz.
Beni, beni hiç görmemiştiniz.
GamEMİR kanalına hoş geldiniz.
Beni hiç görmemiştiniz.
Evet. Ben Mustafa.
Ben Mehmet'im.
Şimdi sizlere yeni bir bölümde karşı karşıyayız. Evet, yüzyıllar boyunca Arı Hanedanı'nın yönetimi altında canlıların barışla yaşadığı bir krallık vardı. Kraliçe Beatrice, Arı Kraliçesi sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasındaki denge mükemmeldi. Ta ki arılar kovanda farklı türde bir bal üretmeye başladı. Aman Allah'ım.
Bu neden mavi?
Hayır, mor bal.
Ha, mor mu?
Evet.
Mor var.
Kısa, kısa süre içerisinde bu lezzet ve mor renk çok sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Gördün mü? Yani mor balın zararlarına bak. Yiyen hayvanlar deliriyormuş. <laughs> Kimse arıların neden krallıklarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu. Krallığın sakinleri karşı koyamayacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli ve bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti. Ayılar mor baldan etkilenmiyormuş babacığım.
Aa, neden kafesi saklamışlar?
Evet, bu direniş. Evet. Evet. Evet, bu direniş onların kay- kaybına neden oldu. Arılar ayı köyünü basıp bütün ayıları hapsetti. Ama bir tane ayı serbest kalmış.
Bak ayı, arı, bak arı, berim,
O da kim? O da kim? Baron. Baron miydi? Baron. Evet, Baron arkadaşlar. Yani bu kahraman,
bir.
bu hapsolmuş diğer ayıları kurtaracak olan kahramanımız, süper ayımız Baron hayatta. Evet, şimdi maceramız başlıyor arkadaşlar. Buyurun Mehmet Emir. Senle başlıyoruz oğlum. Evet, ayımız uyuyordu. Ayımızı uyandırdık. Ve şimdi sizlerden gelen yoğun istek üzerine, evet.
Bak, bak, aa zıplatıyormuş.
Bizim bu ikinci kere başlayışımız değil mi babacığım? Bizi izleyenler dedi ki ben e, burada e, hayır, onu dövmen gerekiyor.
Evet. Aa, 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 bunu neden geçemiyorum?
Tabii biz alışkın olduğumuz için hemen heh, döv babacığım, tamam.
Ha,
Şimdi de şimdi de oraya atlamayı gösteriyor. Evet, tamam.
böyle mi?
Evet, süper. Hayır hayır.
Yapamadım. Şöyle mi?
Evet, o da olur.
Neden arkamızda şey yok?
Tamam. Canımızı alıyoruz.
O gelecek, o da gelecek. Arkadaşlar biz bir kanal toplulukları var biliyorsunuzdur belki.
Vay, göbek saldırısı için havada nasıl yapacağım?
Evet. Göbek saldırısı yap diyor sana. Önce göbek saldırısı yap bakalım.
Havadayken B'ye basılı tut mu diyor.
Hadi sen biliyorsun oğlum. Heh.
Aa, böyle mi?
Evet.
Ben unutmuşum.
Devam bakalım. Devam, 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 devam. Çok güzel. Evet. Şimdi o sırtımıza aldığımız. Hey Baron, işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardım. Sen arıların tutsak etmediği bir ayısın. Evet. Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturabilmek için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı bilgiler vereceğim demiş. Ama arıları demiş, arılar demiş, ayıları kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım demiş. Neyse ki demiş, kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Orayı bitirdikten sonra Karlı Vadi'ye, ondan sonra da bir Motep çölüne gidelim. Orada da kurtarılacak ayılarımız var diyor. Evet arkadaşlar, serüvenimiz başlıyor. Super Bear Adventure serimizin yoğun istek üzerine.
Aa, şurada bir mağara varmış.
Hayır, onların hepsi kapalı şu an, öyle düşün. Bak onlara giremezsin.
Aa, neden girilmiyorum?
Al, önce buradaki altına. Babacığım sıfırdan başladık. Yeni bölüm yani. Bu sıfır.
Oraya neden girilmiyor?
Mehmet Emin bu sıfır çünkü babacığım. Yeniden başladık.
Tamam.
Bizim eski bir oyunumuz değil bu. Önce şu arkadaki altınları toplayıp bitirseydin keşke. Neyse. Tamam, kaplumbağa önce bütün altınları topluyoruz. Çok hızlı bir şekilde ayı kurtarma operasyonuna giriyoruz. Madalya almamız lazım. Tamam mı?
Hı hı.
Evet, devam et bakalım. Diyor ki kaplumbağalarla konuşabilirsin diyor. Ama bazı kaplumbağalara mor bal bulaşmış. Çıldırmışlar, delirmişler. Sana vurabilirler diyor. Bir de diyor şurada diyor bir şu kuyunun diyor yakınında diyor garip garip sesler duyuluyordu. Oraya da diyor bir gidip kontrol etmemiz lazım diyor.
Bak şurada kapıyı açalım.
Evet.
Üç ay kurtarmamız lazım.
Evet. Hızlı seri bir operasyonla ayı kurtarıyoruz babacığım, tamam mı? Sen ayıların yerlerini biliyorsun. Çok hızlı bir şekilde, çok hızlı. Hemen üç tane ayı kurtarıyoruz. Hemen. Hemen üç ayı kurtarıyoruz. Keyfimize bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi Mehmet Emir oyuna alışkın olduğu için bunun anahtarı neredeydi? Şu. Heh, aynen, evet. Biz şimdi alışkın olduğumuz için değil mi Mehmet Emir? Şu an bize kolay geliyor. Tamam, sen oradan çıkarsın babacığım. Mehmet Emir için bunlar çocuk oyuncağı arkadaşlar. Kaç tane geçti ki acaba? Madalya alabildik mi?
O Pierre'iydi.
O Pierre. Evet. Şimdi diğer ayımıza gidiyoruz.
Hayır, yere girmeyeyim. Önce paralarımı toplayacağım.
Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz.
Zengin olacağım.
Amacımız hızlı olmak değil, bütün paraları toplamak, bütün ayıları kurtarmak, bütün gizli sandıkları bulmak. Tamam mı?
Ben bir tane bir şey biliyordum. Onu unutmamıştım.
Bildin değil mi gizli sandıkları, hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Her gizli sandığı bulduğumuzda arkadaşlar Bir ifade açılıyor.
Bakın arkadaşlar.
Burada iki tane gizli sandık var. Hatırlıyorsun değil mi? Şu sol tarafta aşağıdaydı bak. Bildin mi?
Evet bak şimdi burada.
Evet. Bir tane gizli sandığımızı bulduk Mehmet Emir. Bakalım ikinci gizli sandığın yerini biliyor musun?
Bu ne? Bu neymiş?
Bu hangisiydi? LOL yazıyordu herhalde değil mi bunda?
Aha.
Nerede? Ha şu. Şuradaki. Evet. LOL. Hı.
Gülmek.
Evet. Şuradaki altınları topla. Yolumuza bakalım babacığım. Yolumuza bakalım.
Aa! Aa!
Evet. Devam.
Bak şurada bir ev var en yukarıda.
Evet. Bak şurada hatırlıyor musun? Bir tane çıkartma vardı. Şunu atlıyorduk. Oradan da karşıya atlıyorduk.
Bu
Tam şöyle karşı. Evet. Hadi. Yes be. Tek, tek seferde.
tek sefer.
Evet. Birinci gizli çıkartmamızı bulduk.
Neden buraya girdim?
Neden buraya girdin? Neden? Neden buraya girdin? Neden? İşte bu ya. İşte bu ya. Oğlum ya. Ha? Buradan buradan yukarıya çıkabilir misin Mehmet Emir acaba? Ben kime ne söylüyorum ya? Evet, ikinci ayımızda kurtardık. Burada bir tane para kaldı yalnız, biliyor musun arkada? Şu arkada bir tane para kaldı bak.
Alırım ki.
Gördün mü? Hop.
Alırım ki.
Alabilecek misin? Hadi, hadi, hadi.
Şuraya
Çok az kaldı. Hadi. Aferin.
yaparım ki.
Yaparsın oğlum tabii ki ya.
Hop.
Evet arkadaşlarım. Şimdi bir de diğer tarafta vardı bir tane, hatırladın mı? Yine o da suyun altındaydı. Arkadaşlar bir tanesi mağarada, ee, şelalenin hemen arkasındaki mağarada. Bir tanesi de buradan şuradan gidiyoruz. Oradan yukarıya çıkıyoruz. Buradan tekrar yukarıya çıkıyoruz. Şuradan evet. İşte bu, sonra şu.
Bakın nasıl hızlı geçtim.
Mehmet Emir, bu da karasakal, tamam mı? Şimdi biz bu bölümü burada noktalayalım.
Tabii ki.
Tamam mı? Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlarım. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız var. Videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız paylaştığımız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Ne diyoruz? Şimdilik hoşça...
Yukarı çık diyor.
Şimdi <laughs> buradan çıkamazsın. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Bizimle kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.